Merhaba, ben Ferites arkadaşlar. Bugün yanımda Tarık var ve bugün Tarık'la ben Noob vs Pro vs Hacker vs God Skibidi Toilet G-Man kapışması yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten de onun kapışmasını yapıyoruz abi. Sizleri çok seviyorum. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınıza bu arada kalp bırakıyorum böyle görmüş olduğunuz gibi. Hadi bakalım arkadaşlar. Biz kazanacağız. G-Man kaybeder. Evet arkadaşlar, inşallah G-Man kaybeder abi. Evet, orada G-Man görmüş olduğunuz gibi. Orada çantasıyla duruyor Tarık. Şimdi onun yanına gideceğim. Git bakalım. Evet arkadaşlar, hemen onun yanına gidelim. Tarık sen ne yapıyorsun? Televizyon izliyorum. Oo, güzel motor, güzel. Hadi bakalım motorumuza gidelim arkadaşlar şöyle. Motorum şekil. Önümden çekil abi. Harikayız canım alem. Hadi bakalım arkadaşlar, gerçekten de harikayız abi. Şu motora bakın ya. O benim motor bizde vallahi billahi. Şöyle gidelim arkadaşlar G-Man'in yanına. G-Man ne yapıyorsun bakalım? <laughs> Ha dostum benim ya. Şuna bakın arkadaşlar, G-Man işte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ta kendisi G-Man'in arkadaşlar. Neyse şimdi ne yapacağız abi G-Man'i? Şöyle bir tokat atacağız. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar nasıl yere yapıştı G-Man? Nasıl da yere yapıştırdık arkadaşlar. Helal olsun vallahi billahi. Şöyle abi geliştirelim G-Man'i. Evet abi, G-Man'i geliştirme vakti. Of. Bakın abi kocaman oldu. Bayağı büyük. Aa, arkadaşlar hareket falan da ediyor. Mimik falan da yapıyor. Helal olsun vallahi billahi. Ya Allah helal olsun arkadaşlar. Gerçekten helal olsun. Mimik falan da yapıyor arkadaşlar. Neyse karşısına şöyle ne koyduk arkadaşlar? Şöyle güçlü bir rakip koyduk. Hadi bakalım kim kazanacak? Aa, kim kazandı? Tabii ki de G-Man kazandı. G-Man bayağı güçlü arkadaşlar. G-Man'in bu hali bile güçlü. Evet, bayağı güçlü. Evet arkadaşlar, gerçekten bu hali bile güçlü. Helal olsun G-Man. Şimdi G-Man'in karşısına G-Man Titan Speakerman koydum. Bakalım kim kazanacak? Evet abi, yine bizim G-Man kazandı. <laughs> O arkadaşlar bayağı güçlü ya. Tarık değil mi? Evet, çok güçlü. Evet arkadaşlar, gerçekten de öyle. Tarık sen ne yapıyorsun orada? Birazcık televizyon seyrediyorum. İyi yapıyorsun kardeşim, harikasın. Televizyon seyretmeye devam et abi. Şimdi şöyle G-Man'in karşısına güçlü rakipler koyacağım arkadaşlar. Titan kameramanın ilk hali. TV Strider, bakalım kim kazanacak? Hadi abi, G-Man artık kaybeder bence. G-Man'in canı çok az. Abi ölmüyor. Oha. G-Man bayağı güçlü arkadaşlar. Şuna bakın ya. Bir de böyle değişik değişik yürüyor Ferited ailesi. Neyse arkadaşlar, helal olsun vallahi bir G-Man'e. Bayağı iyi gidiyor. Şimdi Titan Speakerman koyduk karşısına. Hadi. Uf, ne oluyor arkadaşlar? Abi çok fena oldu şu anda. Abi hadi. Aha arkadaşlar, kim kazanacak? Bence Titan Speakerman kazanır. Titan Speakerman kazanır abi. Titan Speakerman artık kazanır. Çünkü G-Man'in canı bayağı bir azaldı. G-Man'in canı bayağı bir azaldı. Abi yine G-Man kazandı. Tarık bu nasıl bir G-Man oğlum böyle? Evet, G-Man çok güçlü. Evet, gerçekten çok güçlü. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Bayağı kazanıyor arkadaşlar. G-Man yani bayağı bu işi yapıyor Ferited ailesi. Bu işi icra ediyor. Helal olsun vallahi billahi. Bakın arkadaşlar, hepsinin işini bitirdi. Şimdi biraz daha geliştirelim. Evet abi, biraz daha gelişti. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle oldu. Elinde böyle sovlar var arkadaşlar. Blade'ler var. Öyle bir G-Man oldu. Şimdi karşısına Trititan koydum. Bakalım kim kazanacak? Bence Trititan kazanır arkadaşlar. Trititan kesinlikle yener. Ama G-Man kazanamaz abi. Trititan biliyorsunuz ki aşırı güçlü abi. Bu Reaktif G-Man'i yenemez. Evet abi, yenemedi zaten. Yani arkadaşlar Reaktif G-Man yenemez abi arkadaşlar. Trititan kazandı. Şimdi arkadaşlar biraz daha geliştireceğim G-Man'i.
Gelişmiş bir halini koyacağım. Evet abi, bu G-Man MK3 zaten arkadaşlar hepiniz biliyorsunuzdur. Bakalım MK3 mü kazanacak yoksa arkadaşlar Trititan mı? Gerçekten merak ediyorum. Evet abi, Trititan kazandı. Trititan çok güçlü. Evet arkadaşlar, Trititan'ın kazanması da gayet normal. Çünkü bayağı güçlü arkadaşlar Trititan. Yani bakalım başka ne yapabiliriz? Şöyle bir düşünelim arkadaşlar. Şöyle bir düşünelim. Evet, G-Man'i geliştirdik. G-Man biraz daha gelişti. Bu kulaklıklı falan abi. Hadi bakalım abi. Trititan'ı bu sefer yener. Oo, Trititan televizyon özelliğini açtı. Aslında var ya, bizim G-Man'de gözlük olsa var ya, gözlük olsa abi var ya, her şeyi bir canına okur aslında Trititan'ın ama arkadaşlar gözlük yok maalesef. Gözlük olmadığı için çok düşük, bayağı bir eksiye düşürüyor bizi arkadaşlar. Of bak, Trititan yine tek attı. Abi Trititan ne kadar güçlü arkadaşlar ya. Değil mi Tarık, ne kadar güçlü? Ama canı azaldı. Ne arkadaşlar, canı bayağı bir azaldı. Şimdi karşısına güçlendirilmiş elektrik G-Man koyacağım. Bu elektrik G-Man arkadaşlar. Hadi bakalım kim kazanacak. Uuu, elektrik G-Man elektrikliyor bayağı feci bir şekilde. Hadi bakalım abi. Bu savaşın galibi gene Trititan. <laughs> Abi Trititan'ı bir türlü bir şekilde yenilmiyor ya. Oha arkadaşlar, canı az olsa bile yenilmiyor. Artık Tritan'ın karşısına çok çok daha güçlü bir rakipler koymak lazım. Mesela gözlüklü G-Man koydum. Hadi. Hadi abi bak, gözlüklü G-Man kazanır çünkü Tritan'ın arkadaşlar o televizyon özelliği, evet bak G-Man gözlüklü kazandı arkadaşlar. Ama Tritan'ın da canı azdı arkadaşlar. Evet şimdi arabalı G-Man yaptım. Bunun da gözlüğü var, böyle göz koruması var. Kulaklığı yok ama arkadaşlar. Yani Titan Speakerman'e karşı savunmasız. Neyse karşısına şöyle bir Titan TV Man koyayım arkadaşlar. Ha hadi bakalım abi. Büyük vs başlıyor. Büyük vs başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız abi. Hadi bakalım Ferited ailesi. Titan TV Man bence kazanır. Evet bence de. Ne arkadaşlar, Titan TV Man kesin kazanır abi. G-Man'in kazanma ihtimali yok canım ailem. Neyse abi neyse. Ferited ailesi. Bu savaş çok uzun sürecek abi. Bence ne yapalım biliyor musunuz abi? G-Man'lerle böyle bütün Titanları kapıştıralım. Yani böyle teker teker kapıştırmak yerine. Evet doğru, uzun sürer. Evet arkadaşlar uzun sürer. Böyle kapıştırmak yerine G-Man'le böyle bütün G-Man'lerle vs bütün Titanları kapıştıralım. Bakalım arkadaşlar G-Man ordusu mu kazanıyor yoksa Titan ordusu mu kazanıyor? Bunu hep beraber görelim bence kardeşim. Vallahi billahi görelim abi ya. Evet görelim. Evet arkadaşlar gerçekten görelim canım ailem. Evet bütün G-Man'ler neredeyse koydum abi. Bütün G-Man'ler burada toplandılar. Harikalar, mükemmeller. Gerçekten süperler Ferited ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar başka ne konabiliriz? Şöyle bir G-Man koyabiliriz Ferited ailesi şuraya da. Tamamdır abi. Ordu tam takır yani şu an. Ordu tam takır arkadaşlar. Süperiz vallahi billahi. Bu arada video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Ferites kanalına abone olun ve Ferites kanalına bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi karşısına da ne koyacağım? Aslında karşısına demeyeyim, şöyle bir G-Man'lerin hepsini bir koyalım arkadaşlar. Şöyle G-Man'ler bir tam takır burada bir çalışsın arkadaşlar. G-Man'ler şöyle bir tam takır burada dursun Ferited ailesi. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım şuraya da bir koyalım G-Man. Abi burası full G-Man ordusu oldu ya.
<laughs> Sadece G-Man var burada. Helal olsun vallahi billahi bize. G-Man'leri koyduk abi. Şimdi başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz? Şöyle bir düşünelim arkadaşlar. Evet abi, bu arada şöyle buraya da şu aralara da bir şeyler konabilir. Şu araları da koyalım arkadaşlar. Şu araları da koyalım. Elimizden geldiği kadar ne kadar G-Man koyabilirsek o kadar iyi arkadaşlar. O kadar iyi yani. Elimizden geldiği kadar G-Man'leri koyalım. Şöyle yapıştıralım G-Man'leri. Abi bu arada var ya, size bir şey değil mi canım ailem? Var ya, Titan ordusunun şansı yok. Gerçekten şansı yok arkadaşlar. Yani G-Man ordusu var ya, Titanların işini bitirecek abi. Titanların işini bitirecek. Öyle bir güçlüyüz yani arkadaşlar. Gerçekten öyle bir güçlüyüz Ferited ailesi. Şimdi Titanları da koyalım şöyle. Ne koyalım başka? Titan Kameraman koyalım upgraded. Başka ne koyalım arkadaşlar? Şöyle Titan Speakerman koyalım. Başka ne koyalım? Başka Titan Speaker Woman koyacağım. Bu Speaker Woman'ın Titan hali bu arada. Başka ne konabilir? Başka. Şöyle bakalım. Oo, Ultimate Ultra TV Man. Bu da güçlü bayağı arkadaşlar. Ultimate Ultra TV Man de güçlü Ferited ailesi. Harika arkadaşlar. Bir de şöyle Clockman koyalım arkadaşlar. Clockman de koyduk. Başka ne koyalım abi? Şöyle düşünmek lazım Ferited ailesi. Gerçekten düşünmek lazım arkadaşlar. Başka ne konabilir Ferited ailesi? Evet, Drillman koyduk arkadaşlar. Drillman biliyorsunuz ki efsane. Başka. Şöyle Titan TV Man koyduk. Tamam, Titan TV Man'imizi koyduk abi. Bu Titan TV Man'in ilk hali bu arada. Titan TV Man'in ilk hali. Hepiniz biliyorsunuzdur canım ailem bu arkadaşlar. Bu Titan TV Man'in ilk hali. Başka ne koyabiliriz Ferited ailesi? Şöyle düşünelim. Evet abi, şöyle bir siren koydum arkadaşlar. Siren Head koydum. Titan Siren Head Ferited ailesi. Başka da ne koyalım? Şöyle arkalara doğru konabilir. Arkalara doğru. Şöyle bir düşünelim Ferited ailesi. Şuna koyabiliriz. Evet abi, onu koyduk. Ama bunu kaldırdım arkadaşlar. Titan kadın koymuştum. Titan TV Man Woman koydum ama neyse arkadaşlar, arkaya koydum onu. Öne koymayacağım Ferited ailesi. Sizler de arkadaşlar bu arada videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açın. Hadi bakalım, sizleri çok ama çok seviyorum Ferited ailesi. Lütfen bunları yapın abi. Sizleri gerçekten çok fazla seviyorum abi. Videomuza like atın, kanalımıza abone olun. Şimdi başka ne koyabiliriz? Başka ne koyabiliriz? Trafik helikopter falan var. Şöyle şu aşırı upgrade'li Titan TV Man koydum. Aşırı upgrade'li Titan TV Man. Bir de arkadaşlar şuraya direkt normal upgrade'li Titan TV Man koydum. Normal upgrade'li arkadaşlar. Çok iyiyiz Ferited ailesi. En iyisi biziz vallahi billahi. Ordumuzu oluşturduk. Bakalım G-Man'ler mi kazanacak? Titanlar mı kazanacak? G-Man'ler mi kazanacak? Titanlar mı? Hep birlikte göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım, olamaz. Hadi abi, büyük vs başlıyor Tarık. Hazır mısın kanka? Evet hazırım. Evet arkadaşlar, hadi bakalım, büyük vs başlıyor. Titanlar vs G-Man'ler abi. Tarık, seni şöyle şuraya alacağım. Çünkü kanka çok büyük bir vs dönecek. Sıkıntı. Tamam kanka. Hadi bakalım. Vaa! Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor arkadaşlar? Çok büyük vs dönüyor gerçekten de. Aşırı büyük vs dönüyor. Ne oluyor Ferited ailesi? Kim kazanacak? Kim kazanacak? Kim kazanacak abi? Hadi bakalım, Titanlar mı kazandı? Aa vallahi Titanlar kazandı. Arkadaşlar Titanlar kazandı görmüş olduğunuz gibi. Titanlar tek attı Tarık. Evet harbiden tek Evet arkadaşlar, ama ben var ya en iyi G-Man'i sona sakladım Tarık. Ben en iyi G-Man'i koymadım. Onu sona sakladım. Onu şimdi arkadaşlar koyacağım bu arada. En iyi G-Man arkadaşlar koyacağım. En iyi G-Man hangisi biliyor musunuz? Onu koymadım arkadaşlar. Çünkü neden koymadım Ferited ailesi? Çünkü arkadaşlar bu en güçlüsüydü. Bunu da koydum abi. Ya bunu var imkanı yok yenmelerinin abi. Bak bu en güçlüsü Ferited ailesi. Bunu en sona sakladım bilerek. Bakın abi direkt şimdi işlerini bitirecek. Bu en güçlü G-Man'lerden bir tanesi. En güçlü G-Man'lerden bir tanesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım Ferited ailesi. Gerçekten de iyiyiz. Hadi. Hadi bakalım. Büyük VS başladı. Büyük VS başladı arkadaşlar. Evet evet evet, biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Hadi bakalım abi. O bak kimse saldırıyor. Bak saldıramıyor bile arkadaşlar. O kadar yani korkuyorlar o G-Man'den. O kadar korkuyorlar çünkü aşırı güçlü. Bakın mesela bu da çok güçlü. Bu Skibidi Toilet Astro Strider Skibidi Toilet. Bu da aşırı güçlü arkadaşlar. Bundan da koydum abi. Büyük VS başladı. Büyük VS felaket bir şekilde başladı arkadaşlar. Gerçekten bir felaket bir büyük VS başladı. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım abi, kim kazanacak? Abi ne oluyor ya? <laughs> Her şey birbirine girdi Ferited ailesi. Herkes birbirine girdi arkadaşlar. Ne oluyor abi? Ne oluyor Ferited ailesi ya gerçekten de. Hadi bakalım abi. Oğlum ne oluyor etrafa ya? <laughs> Ama arkadaşlar bakın titanların yarısı neredeyse gitti Ferited ailesi. Neyse arkadaşlar ben dedim ama bak ben G-Man'i en iyisini sona saklarım dedim arkadaşlar. G-Man'in en iyisini sona sakladım. Öyle de oldu arkadaşlar gerçekten de. G-Man'in en iyisini sona sakladım. Bir de Astro Detainer var. Bu da aşırı güçlü. Astro Detainer da felaket bir şey arkadaşlar. Astro Detainer bu arada. Harbiden de güçlü Ferited ailesi. Bu arada sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Evet biz de seviyoruz. Evet arkadaşlar Tarık da sizi çok seviyor. Hadi bakalım abi bak bak. G-Man, ortadaki G-Man'i koydum hala ölmüyor arkadaşlar bakın. Hala ölmüyor. O kadar güçlü yani arkadaşlar bak. Hala yaşıyor. <laughs> O kadar güçlü bak Astro Detainer de ölmedi. Gerçekten süper abi, neyse. Şöyle şunları yakınlaştıralım. Ben bunu işi sona saklarım Tarık. Neden sona saklarım anladın mı? He, anladım kanka. Evet arkadaşlar gerçekten de yani Astro G-Man'le bu şeyin ortadaki yeşil G-Man'in birleşimi affetmiyor arkadaşlar. Bakın adam affetmiyor. Bütün titanların işlerini bitirdiler. Ya bu ikisi gerçekten bitirim ikili abi. Şu ikisi bitirim ikili arkadaşlar. Bu ikisi affetmiyor canım ailem. Bakın bütün titanlar GG. Yani bu işler böyle değil mi G-Man? Aynen öyle kanka, aynen öyle. Neyse bir tane sizleri çok seviyorum. Sağda solda bir tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda çıkan video lütfen tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın canım ailem. Görüşmek üzere ve bay bay. Evet arkadaşlar bay bay. Evet arkadaşlar gerçekten de bay bay canım ailem. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.